Sibel Can'dan yıllar sonra Hakan Ural itirafı herkesi şok etti. Eski karı kocadan gelen haber büyük şaşkınlık yaratırken sosyal medyada herkes ikiye bölündü. Tekrar bir araya gelmeleri iddia edilmişti. Ünlü çiftin ayrı ayrı yaptığı açıklama birçok kişi tarafından merak ile karşılandı. Hakan Ural ile Sibel Can'ın aynı zamanda paylaşımları kısa sürede gündeme otururken Ezgi Can evde terör estirdi. Madem aklında eski karım vardı, benimle neden evlendin diye büyük kaos çıkaran Ezgi Can'ın Hakan Ural'a söyledikleri duyanları hayrete düşürdü. Evlendikleri ayrı bir dert, ayrılmaları ayrı bir sorun. Hakan Ural ile Sibel Can'ın hayatı çok konuşuluyordu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında boşanmalarına rağmen halen birbirlerine çok yakıştırılıyordu. Evli ve Ezgi Can'dan bir çocuğu olan Hakan Ural, Sibel Can ile anılmasına ses çıkarmıyordu. Hatta ara ara sunduğu programda güzel sanatçının şarkıları çalınca gözlerinin içi parlayarak eşlik ederdi. Bu da izleyicilerin dikkatini çekince babasının yüzünden boşanan Hakan Ural'ın Sibel Can'a boş olmadığı iddia ediliyordu. Ve bu durum evde kavgalara sebep oldu. Ezgi Can Ural, yıllardır susuyorum ama sürekli eski eşin güzelliği ve ona olan aşkın konuşuluyor. Ben bu durumdan rahatsız oluyorum. Keşke evlenmeseydik diye tartışma çıkarınca usta sunucu sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yapmak zorunda kaldı. Sibel Hanım'la benim bir alakam yoktur. Halen bizi bir arada anarak elinize ne geçiyor diye paylaşım yapan sunucu, bizim ortak çocuklarımız var. Bir araya gelmemiz kadar normal bir şey olamaz. Bunun bu kadar abartılmasına ne gerek var diye konuşma yapan Hakan Ural'a Sibel Can'dan cevap gecikmedi ve gelen iddialara göre güzel şarkıcı ise Hakan Ural'a hitaben bizde okunan kitap tekrar okunmaz. Biz defteri o yıllar önce çoktan kapattık. Kimsenin rahatsız olmasına gerek yok. Benden bir başkasına malzeme çıkmaz diye paylaşım yaptı. İkilinin bu paylaşımları kısa sürede gündem olmaya başladı ve bu durum halen eski çiftin aşkı devam ediyor gibi dedikodulara sebep oldu. Peki sizler bu açıklamalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.